Evet arkadaşlar, sığalar ve sığaçlar konusuyla birlikteyiz. Şimdi sığ dediğimiz şey yük kapasitesini, sığaçlar dediğimiz ise bütün sistemin bütününe verilen isim olarak adlandıracağız. Şimdi iki iletken arasındaki yalıtkan ortamdan meydana gelen sisteme sığaç ya da biz kondansatör diyoruz. Sığaçlar elektrik yükü depolamaya yarayan devre elemanlarıdır. Yani sistemin bütününe sığaçlar diyoruz. Dikkat edin, ara eleman olarak da yük depolamaya yaradıklarını, kapasite olarak da ifade edilebileceklerini söyleyebiliyoruz. Peki biz sığacın yükünün potansiyel oranını sabittir demişiz. Dikkat edin, o halde burada aklıma tanjant alfa gelecek. Tanjant alfa bana neyi verecek grafiğimde? Yükün potansiyel farkı oranının sabit bir değer olduğunu, yani sistemin sığasını, kapasitesini, yük taşıma miktarını verecek. Peki birim olarak ne söyleyeceğiz? Birim ifadesiyle farattır diyeceğiz arkadaşlar. Yükün biriminin Coulomb yasasına göre <clears throat> Coulomb olduğunu ve volt potansiyel farkı ifade ettiğini zaten biliyoruz elektrik akımı kısmından. Şimdi burada en sık kullandığımız ifade şudur. Birim çevirme modülü 1 mikrofarad 10 üzeri eksi 6 farad demiş. Bu bir değişkenlik durumudur. Bunu bilmek durumundayız. Eğer ki bir çeviri verirse bize. 1 pikofarad 10 üzeri eksi 12 faraddır diyeceğiz. En sık kullanılan birim ifadelerimiz bu olduğu için buna yer verdik. Peki dikkat edeceğim şey şu. Şimdi biz tanjant alfayı bulurken hocam bir birim potansiyeldeki yük miktarına sığ diyebilir miyiz? <coughs> Diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu denklemi 3 şekilde de gösterebiliriz. Dikkat ediyorum. CV'nin Q'ye eşit olduğunu, V'yi çekerseniz Q bölü C'nin yine aynı şekilde potansiyel farkı eşit olduğunu verebilir size matematiksel modüller. Şimdi gelelim sığacın yapısına. Bu sisteme biz sığaç dedik, kondansatör dedik. Bu kapasite nasıl çalışır, bu sistemde nasıl işler, buna bakacağız. Şimdi bir düzlemde sığacın sığasını bulabilmek için epsilon A ve D'ye ihtiyacımız var. Şimdi buradaki verilen niceliklere dikkat edelim. Epsilon 2 iletken arasındaki yalıtkan ortamının dielektrik sabiti olacak. D aralarındaki levhaların uzaklık, A ise yüzey alanı olarak söylenecek. Nedeni dikkat ediniz, sistem bütünüyle düşünüldüğünde her birine ihtiyaç duyacağız. Dolayısıyla yük kapasitesinin olduğu yerde sistemin yüzey alanı, aralarındaki mesafe iletkenlik için ve buradaki ortamın yalıtkan sabiti önemli. Çünkü burada %100 hatasız çalışma durumundayız ve sığacın bize ne kadarlık bir depolama sağladığını göreceğiz. Peki şimdi bu sığaçlar birbirine nasıl bağlanır? Direnç gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi burada seri ya da paralel bağlayacağım ama burada dikkat etmem gereken şimdi Q ve C ilişkisi olduğu için Seri bağlı olduklarında yükleri eşit miktarda yük olarak paylaşacaklar. Potansiyeller ise toplanacak arkadaşlar. Toplam potansiyel, şuradaki toplam potansiyeli eşit olacak. Peki şimdi burada eşdeğer sağ deyince aklıma ne geliyor? Tanımsal ifadeyle tek başına diğer sağların yapabileceği görevi üstlenen sağaç olarak gösterilecek bize. Sağ olarak pardon. Şimdi yukarıdaki ifadede dikkat edersek 1 bölü C, 1 bölü C, 1 bölü C ifadesi verilmiş. Bu dirençlerde tam tersiydi. Burada gerekli matematiksel işlemle payda eşitliği yaptığınızda çarpımları bölü toplamları ifadesini göreceksiniz. Sağlar eşit ve C sağ büyüklüğünde ise n tane sağca seri bağladığımda o zaman eşdeğer sağ için ne diyeceğim arkadaşlar? Elimde bulunan sağının kaç tane seri bağlı durumu varsa buna bölündüğünde bana eşdeğer sağyı tek başına yapan sağının büyüklüğünü verecek. Peki paralel bağladım. Bu sefer ne olacak? Çok dikkat, çok dikkat. Karşılaştırmamız için şöyle yan yana koyuyorum. Şimdi burada dikkat edin, yükler eşitti. Burada yükleri topluyoruz. Toplam yük demek ki toplamına eşit olacak yüklerin toplamı. Şimdi burada potansiyelleri topluyorduk. Burada ise potansiyeller ne olacak? Devreden paralel olduğu için eşit düzeyde üzerinde bulunduracak. Peki son farklılığımıza bakalım. Şimdi paydalarla 1 bölü C'lerle uğraşmıştık seri bağlama modülünde. Burada ise tam tersi direktmen toplama işlemiyle C eşdeğer sahayı bulmuş olacağız. Peki sistemde depolanan bir enerji var, doğru mu? Çünkü yükler hareket halinde ve bir potansiyel fark oluşuyor. Dolayısıyla ben burada enerjiyi kesinlikle oluşturmalıyım. Enerji için de şunu söylüyoruz arkadaşlar. Q V grafiğinin altında kalan alan bana neyi verecek? Enerji ifadesini. Bir sağacın yükünün potansiyeline bağlı grafiği verilmiş. Altta kalan alan bana depolanan enerjiyi verecek. Burada yine matematiksel işlem kullanabilirsiniz dilerseniz. İsterseniz de fiziksel işlemler yapabilirsiniz. Bakınız şimdi E enerjiyi gösterecek ifade. 1 bölü 2 QV ile enerjinin büyüklüğünü hesaplayabilirsiniz. Dilerseniz burada Q yerine CV ifadesi, V yerine yine QV ifadesi kullanarak 1 bölü C çarpı V kare ifadesini, buradan da yine bir bilinmeyeni diğerinin yerine yerleştirdiğinizde Q kare bölü 2C ifadesine tabii ki de ulaşabilirsiniz. Burada önemli niceliklerden ve unutmamamız gereken niceliklerden en önemlisi, enerjiyi bulabilmek için 1. Sahaya ihtiyacım var. 2. Yüke ihtiyacım var. 3. Aradaki potansiyel fark kesinlikle olmalı. Neden bu potansiyel fark gerilimi gösterecek? Devredeki gerilim olmadan, devredeki yük hareket etmeden devrede bir enerjinin depolanması söz konusu değil. Peki aşağıda çok önemli bir uyarım var. Demişiz ki sağaçlar doğru gerilimle DC dediğimiz AC DC olarak çevireceğiz. İleride bunu göreceksiniz.
Dolup boşalma yöntemiyle çalışır demişiz ki böyle olmalı zaten. Çünkü enerji kaybolmaz, dönüşür diyoruz sürekli. Sığaç tam dolduğunda akım geçirmez çünkü maksimum kapasitededir. Açık anahtar gibi davranır. Ne demek? Üzerinden yük durumunu geçirmeyecektir ifadesini kullanırız. Peki ortak potansiyel için ne söyleyeceğiz? Ortak potansiyel tıpkı diğer ifadelerle birebir aynı. Biz elektrik akımı konusunda üreteçleri seri bağladık ya da aynı yönlü bağladık, ters bağladık arkadaşlar. Burada da dikkat etmem gereken en önemli konu bu. Potansiyelleri farklı olan iki sığaç birbirine bağlanırsa potansiyeli büyük olandan küçük olan ne olacakmış arkadaşlar? Yük geçişi. Peki potansiyel eşitlenene kadar devam mı olacak bu? Evet, biz alışverişin eşitlenme denge durumuna gidene kadar her zaman ne yaptığını biliyoruz? Yük geçişinin, akım geçişinin olabileceğini biliyoruz dengenin oluşabilmesi adına. Peki her iki sığacın sahip olduğu bu potansiyele ne diyeceğim artık o zaman? İsimlendirmek için artık eşit düzeyde dağıldığında ortak potansiyel altındadır diyeceğim. Peki sığaçlar şekildeki gibi bağlanırsa demiş. Bakınız burada dikkat etmeniz gereken şu. C1 sığası ve C2 sığası aynı yönlü mü? Aynı yönlü hocam. O halde ne diyeceğiz? Yine V için Q bölü C çekmiştik zaten bu kavramdan. Yüklerimiz aynı oranda geçeceği için Q1 artı Q2 artı Q3. C'lerimiz de değişmeyeceği için C2, C1, C3 kaç tane varsa sığamız bunların toplamı kadardır diyeceğiz. Buradaki bölüm oranı bize neyi verecek arkadaşlar? Ortak potansiyelin büyüklüğünü. Peki devre aynı yükle yüklenen bir durumda ama ters bağlıysa ne olacak? Bakınız şimdi bu ifadede C1 pozitiften başlamış, C2 negatiften. Demek ki burada bir zıtlık, bir terslik var. O halde burada da şunu kullanacağız. Yüklerin farkını alacağız arkadaşlar. Dikkat edin. Yüklerin farkını alıyoruz. Q1 eksi Q2 oldu diğer denklemden farkı ama sağların büyüklüklerini değiştirmiyoruz. Neden? Sağ kapasite demekti. Değil mi? Buna bağlı olarak değiştirmemiş oluyoruz. Dikkat edin, hatta üstteki durumu da mutlak ifadeye alarak büyüklükle negatifliğin etkilenmemesi için ne yapıyoruz? Bu durumu matematiksel işlemle sabitlemiş oluyoruz. Bir sonraki başlıkta görüşmek dileğiyle.